Selam. Galiba bu kanalda hiç düz saçlı halimle olan bir video yok. Belki daha önce fotoğraf falan koymuşumdur ama düz saçlı halim video hiç görünmedi. Saçım bayağı uzamış bu arada. Kıvırcıkken bu kadar uzun gözükmüyordu. Hatta diyordum ki neden uzamıyor bu saç? Kaküllerim de uzamaya başladı. Kıvırcıkken tabii ki hala daha kısalar. Neyse. Şu an dışarı çıktım. Kendimi coffee date'e götürüyorum. Çünkü ekildim. <laughs> Neyse, şaka bir yana. Kahve içmeye gidiyorum. Çünkü canım çok sıkıldı. Bugün evde yapacak bir şey bulamadım. Tezimi hocalara gönderdim. Sunum hazırlamam lazım. Ama o gün bugün değil. Çünkü 2 gündür falan sabahlıyorum. Artık dinlenmeye ihtiyacım var. O yüzden bugün dışarı çıkıyoruz. Akşam Edis konseri varmış. Ama tek başıma çok sıkıcı olur ya. Ama belki de giderim. Belli olmaz. Şimdi benim biraz durağa depar atmam lazım. Orada görüşürüz. Bu arada az önce Ego'ya yetişmeye çalışırken bir tanesini göz göre göre kaçırdım. Önümden geçti gitti. Canım koşmak istemedi çünkü. O yüzden de kaçtı. Neyse, diğerini bekliyorum şu an ama umarım bir an önce gelir diyeceğim de 5.30'da çıkacak. Ben ne zaman Kızılay'a gideceğim, ne zaman kahve içeceğim de ne zaman kitap okuyacağım. Bu arada bu kitabı okuyorum. Son zamanlarda sürekli metroda taşıdığım için haşatı çıktı. Her yeri kırıştı. Böyle kitabın kapak kısmı bir tık dandik yapmış Can Yayınları bunu ucuza sattığı için bence. Ve açılma yaptı kendi arasında kartonun. Ona biraz sinir oldum ama yapacak bir şey yok. Neyse, böyle bekliyorum servisi. Güneş kremi iyi ki sürdüm diyorum. Şu an yüzüme yüzüme güneş vuruyor. Bu bile yakıyor beni.
Another lazy afternoon. The clouds covered in gray. Third coffee of the day. Almost fell asleep on Zoom. I yawn at the display. Third meeting of the day. But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I can stay inside and step away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh, I can stay inside and step away inside. Oh, take today, go dancing in the rain. Yeah. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, oh, oh, na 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 na. Ooh, oh, na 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 na. Ooh, na na na. Ooh, na na na. When I was a little child, I naturally would see magic in the world round me. Now I often get so tired. It's harder just to be fascinated, breathing free. But I can hear raindrops tap dancing on the roof. It's It's like they're calling out, don't lose your youth, 'cause I could stay inside and tap away inside. Oh, make today just a little less mundane. Oh, I could stay inside and tap away inside. Oh, take today, go dancing in the rain. Yeah. Woo, oh, na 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 na. Woo, oh, oh, na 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 na. Woo, oh, na na na.
Arkadaşlar hava çok soğuk. Vlog çekiyorum diye konsere gidiyorum şu an. Aslında konsere gitmeyi bir düşünmüştüm ama sonra dedim ki çok soğuk gitmeyeyim. Ama dedim ki vlogda içerik yok. <laughs> O yüzden şu an Mor ve Ötesi konserine gidiyorum. Ama hava gerçekten çok soğuk. Askılı ve gömlekle çıkılacak hava yokmuş. Neyse yapacak bir şey yok. Hasta oluruz en kötü. Bu arada aşırı kalabalık. Akın akın insan gidiyor oraya. Sürekli gidiyor yani. Tüm Ankara orada muhtemelen. Ben aslında Edis'e gitmek istiyordum. Edis varmış. Ama orası bana çok uzak. Şu an Bahçelievler'de olduğum için, Bahçelievler'e yakın olduğu için Mor ve Ötesi'ne gideyim dedim. Ama keşke şu evlerde yaşasaydım ve buradan dinleseydim. Mutlaka ses yankısı <laughs> gelirdi yani. Neyse ben bir gideyim. Orada bakarız. Belki bir iki şarkı dinler giderim eve. Zaten eve geç kalacağım muhtemelen.
Put on my rain boots, my favorite chiffon dress. I don't care today what the neighbors might say. Put on my rain boots, my favorite chiffon dress. I don't care today what the neighbors might say.